Sırları var. Benim en çok istifade ettiğim fakat daha önce okumadığım bir yeri okuyorum. Beşinci sır. Müteşabih bir hadis var. Bu hadisle Besmele'nin münasebeti anlatılmış. Hem de biz gündelik iç- içerisinde, hayat içerisinde buna nasıl mazhar olacağız bu şey? Şimdi Besmele'nin sırlarında altı tane sır var. Ee, mesela birinci sır terakki sırrı. İkinci sır marifet sırrı. Üçüncü sır şuunat sırrı. Dördüncü sır muhatabiyet. Beşinci sır aynadarlık. Altıncı sır da acziyet ve fakriyet. Yani ben en kısa ve kolay yoldan nasıl terakki ederim? İbrahim birinci sırda bu anlatılmış. Ben en kısa ve kolay yoldan Allah'a nasıl muhatap olurum? Dördüncü sırda bu anlatılmış. Dersimizin konusu beşinci sır, en kısa ve kolay yoldan Allah'a nasıl aynedarlık yapılır? Beşinci sır. Bir hadis-i şerifte varid olmuş ki İnnallâhe halaka innallâhe halakal insana ala suretir Rahman. Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Ev kemakal bu hadisi bir kısım ehli tarikat akaid-i imaniyeye münasip düşmeyen acip bir tarzda tefsir etmişler. Hatta onlardan bir kısım ehli aşk insanın sima-i manevisine bir sureti Rahman nazarıyla bakmışlar. Ehli tarikatın ekserinde sekir, ehli aşkın çoğunda istiğrak ve iltibas olduğundan hakikate muhalif telakkilerinde belki mazurdurlar. Fakat aklı başında olanlar fikren onların esası akaide münafi olan manalarını kabul edemez, etse hata eder. Şimdi Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Bu hadis. Evet. Bu hadisi bir kısım ehli tarikat iman, akaid-i imaneye münasip düşmeyen acip bir tarzda tefsir etmişler. Yani bir kısım ehli tarikat. Evet. Bunlar bu hadisi izahat yapmışlar. Demişler ki evet, insanın simayı manevisine sureti Rahman nazarıyla bakmışlar. Yani niye böyle demişler? Halbuki Cenab-ı Hak maddeden münezzeh, mekandan münezzeh, hiçbir şeye benzemez. Leyse kemislihi şey. Böyle olduğu halde peki neden böyle mana vermiş ehli tarikat? Ehli tarikatın ekserisinde sekir. Sekir demek, Ruşen abi, sarhoşluk demek. Mesela bir adam sarhoş olmuş.
Bu, bunun ne dediği belli olur mu? Belli olmaz. O sarhoşlukla beraber konuşacak. Şimdi bu hadisi izahat yapanlarda bu sarhoşluk varmış. Sekir. Evet, ehli tarikatın çoğunda sekir, ehli aşkın çoğunda istiğrak ve iltibas. İstiğrak da gark olmak. Yani peki e, ehli aşk neyde gark olmuş? Bu hadise yanlış mana vermişler. Evet, Allah'a muhabbette. Yani Allah'ı o kadar çok sevmişler ki o sevmek, evet, muhabbetullah o kadar ileri gitmiş. E, bu hadisi o e, yani çok sevmek e, bu hadise yanlış mana vermeye götürmüş. Fakat aklı başında olanlar fikren onların esası akaide münafi olan manalarını kabul edemez. Ehli aşkın çoğunda istiğrak ve iltibas olduğundan hakikate muhalif telakkilerinde belki mazurdurlar. Yani sarhoş olanlar ve aşkta boğulanlar bu hadise yanlış mana verse de hakikate muhalif telakkilerinde belki mazurdurlar. Neden? Çünkü çok sevdiğinden böyle bir mana söylemiş. Veya sarhoşlukla söylemiş yani.
Yani biraz daha bu olayı düşünürken tasavvufi düşünmüşler.
Evet. Mesela bak Leyla ile Mecnun diyoruz ya Rüşen abi. Mesela Mecnun çok seviyor Leyla'yı. Demişler ki günlerden ne? Demiş ki Leyla ertesi. Saat kaç? Demiş ki Leyla'yı Leyla geçiyor. Artık her şey o olmuş yani. Şimdi ehli tarikatta, ehli aşkta da böyle yani. Çok Allah'ı sevdiği için artık böyle fena fillah deniyor, öyle olduğu için bu hadise yanlış bir mana vermişler. Demişler ki insanın simayı manevisine sureti Rahman var demişler yani. Ama aklı başında olanlar böyle dese mesuldür diyor yani. Hatta hatırlarsak abi e, mektubatta bir cümle var. Yani bir insan muhabbet e, saikasıyla yanlış yapsa mazurdur. Neden? Çünkü çok sevdiğinden o hatayı yapmış. Hatayı yapmak için yapmamış yani. Akıllı hareket etmemiş. Öyle de bir cümle var. Etse hata eder. Peki abi bu hadisin külliyatta gene başka bir yerde manası verilmiş. Ne demek Allah insanı Rahman suretinde yarattı? Bak sayfa yüz kırk yedi Emirdağ'da. İnnallâhe halakal insane ala suretir Rahman. Hakiki bir manasını anlar. Cenab-ı Hak hakkında suret muhal olmasından suretten murat sirettir, ahlaktır ve sıfattır. Yani Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Neymiş? Siret, ahlak, sıfat. Yani kainatta ne kadar mevcudat var? Cemadat, nebatat, hayvanat, insan, meleke, cin, ruhaniyat, şeytan. Evet.
Allah insanı Rahman suretinde yarattı demek, evet, bunların cemi olarak yarattı demekmiş. Kainatta Rahman'ın ne yarattıysa yani. Evet, bütün kainatı bir saray, bir ev gibi muntazam idare eden ve yıldızları zerreler gibi hikmetli ve kolay çeviren ve gezdiren ve zerratı muntazam memurlar gibi istihdam eden Zat-ı Akdes-i İlahi'nin şeriki, naziri, zıddı, niddi olmadığı gibi leyse kemislihi şey'un ve huve semul basir sırrıyla sureti, misli, misali, şebihi dahi olamaz diyor. Yani Allah'ın şeriki yok, ortağı yok, nazırı yok, nıttı yok, zıttı yok. Yok, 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 yok. Leyse kemislihi şey. Hiçbir şey onun misli olamaz yani. Hatırlarsak mesela on yedinci lemada ikinci nota. Bütün mevcudat mabudiyetten uzaklık noktasında müsavi olduğu gibi mahlukiyet nispetinde de birdirler. Yani insanın gözünün gördüğü, aklının aldığı bir şey ilah olamaz. Gözünün görmediği, aklının almadığı bizzat olacak, Allahu Ekber desin. Subhanallah desin. Bak, kusursuz olacak. Mü- mükemmel olacak.
Peki, peki Miraç'ta nasıl gördü?
Evet. Şimdi abi Miraç, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın seyri sülükü. Hakikati Miraç, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kemalat mertebelerinde seyri sülükü. Bu dünya gözüyle bak, bunu net olarak söyleyebiliriz. Bazı müfessirler sözü dolaştırıyor ama tam net söyleyemiyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünya gözüyle, evet, bak dünya gözüyle, evet, Kab-ı Kavseyn makamı denilen imkan ve vücub ortasında bu dünya gözüyle Allah'ı görmüş abi. Bu külliyatta bu cümle var. Ehadiyeti zatiye ile, evet, kelamına ve rüyetine mazhar olmuş. İmkan ve vücub ortasında. İmkanda değil, mümkünatta değil, vücupta da değil, ilahlık aleminde. Allah'ın dünya gözüyle görüleceği bir yer var. Orası neymiş? Kab-ı Kavseyn deniliyor. İmkan ve vücub ortası. Şimdi devam ediyorum. Cenab-ı Hakk'ın misli yok, misali yok, sureti yok, şebihi yok, şeriki yok, zıttı yok, niddi yok. Peki bu hadis ne demek istiyor? Şimdi oraya getiriyor meseleyi. Velehül meselül âlâ fis semâvâti vel ardı ve huvel azizül hakim. Sırrıyla, mesel ve temsil ile şuunatına ve sıfat ve esmasına bakılır. Evet, yani ortağı yok, zıttı yok, niddi yok ama misaller ile, temsiller ile Cenab-ı Hakk'ın isimlerine, sıfatlarına, şuunatına bakılabilir ve külliyat baştan aşağı bu şekilde telif edilmiş diyebiliriz. Şimdi hadise geliyor. Abi böyle bir mukaddime oldu.
Buna iki tane mana vermiş bu okuyacağımız yerde. Şu mezkur hadis-i şerifin çok makasıdından biri şudur ki, insan ismi Rahman'ı tamamıyla gösterir bir surettedir. Evet, sabıkan beyan ettiğimiz gibi kainatın simasından binbir ismi şualarından tezahür eden ismi Rahman göründüğü gibi zemin yüzünün simasında rububiyet-i mutlaka ilahiyenin hadsiz cilveleriyle tezahür eden ismi Rahman gösterildiği gibi insanın sureti camiasında küçük bir mikyasta zeminin siması ve kainatın siması gibi yine o ismi Rahman'ın cilve-i etemmini gösterir demektir. Bak, birinci mana buymuş. Yani ismi Rahman kainatta ve küre-i arzda gözüküyor. Peki nasıl gözüküyor? İsmi Rahman ne demek? Bunun birinci sırda, ikincisinde izahat yap- yapılmış. Küre-i arz simasında nebatat ve hayvanatın tedbir ve terbiye ve idaresindeki teşabüh, tenasup, intizam, insicam, lütuf ve merhametten tezahür eden sikke-i kübrayı rahmaniyettir ki Bismillahirrahman ona bakıyor. Yani Allah'ın Rahman olarak gözükmesinin, bilinmesinin en zahir alameti kainatın tedbir ve idaresinde Cenab-ı Hak aynı kanuniyeti kullanıyor. Bakın, Rahman ismini tarif ediyorum. Rahman ismi zıtları cem eden bir isim. Diğer isimlerde bu, bu özellik yok. O yüzden Risale-i Nur'un başka yerinde söylüyor. Neden Rahman ve Rahim isimleri Besmele'ye girmiş? Rahman isminin Besmele'ye girmesinin evet birinci sebebi Rahman zıtları cem eden bir isim. Ve küre-i arzın tedbir ve idaresinde Cenab-ı Hak evet teşabüh, tenasüp, intizam, insicam, lütuf ve merhametle, yani Rahman isminin tezahürleriyle küre-i arzı ve kainatın tedbirini görüyor. Zıtları cem eden bir isim. Diğer isimlerde bu özellik yok. Zıtlar cem olmamış. Hani e, zahir, batın, mülk, melekut, enfüs, afak diyoruz ya. Bu isim evet bütün mahlukata bakıyor. Yani nasıl yani şöyle söyleyeyim. Bak. Küre-i arzın tedbir ve idaresinde aynı kanuniyet var diyoruz ya. Mesela Allah bütün mahlukatı yaratmış. Evet, bak, Halık ismi. Onların hepsine rızık vermiş mi? Rızkı olmayan bir tane mahlukat var mı? Yok. Mesela havayı yaratmış Allah. Havayla temas etmeyen, havayla münasebet kurmayan bir tane varlık var mı? Yok.
Rızkı olmayan, midesi olmayan, gözü olmayan, kulağı olmayan, sesleri işitmeyen, bir şekilde derecesine göre münasebet kurmayan bir varlık yok. Yani Cenab-ı Hak Rahman isminin tecellisiyle küre-i arzın tedbir ve idaresini aynı kanuniyetle görüyormuş. Yani küre-i arzın tedbir ve terbiyesinde, idaresinde teşabüh, birbirine benzemek, intizam, aynı düzen, insicam, lütuf ve merhamet. Bismillahirrahman ona bakıyormuş. Yani Allah'ın Rahman olmasının, evet, en zahir alameti, mührü, sikke-i kübra-i Rahmaniyet oymuş. Bu saydığı vasıflar. Şimdi Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Birinci manası buymuş. Evet, insanın sureti camiasında da küçük bir mikyasta az önce söylediğim küre-i arzda ve kainattaki o Rahman'ın bir cilvesi varmış. Yani mesela bak, insan on sekiz bin alemden birer tane numune var insanda. Şimdi bu insandaki organların, cihazların, hissiyatların rızkı var mı yok mu? Gözün rızkıyla, kulağın rızkı, burnun rızkı, dilin rızkı, dişin, artık hatırımıza ne geliyor ne gelmiyor. Hepsinin ayrı bir rızkı var. Aynı küre-i arzdaki o Rahman'ın tecellisi gibi.
Murat abi,
Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Birinci mana buymuş. Evet abi.
şimdi Efendimiz zamanında da Rahman suresi iniyor. Sürekli Rahman Rahman ismi geçince sahabe ya Rahman diye bir isim var diye Efendimiz'e sormuşlar.
Evet. Evet.
İşte bazen hani bizim şu anda anlamaya çalıştığımız konu gibi sahabe de anlamaya çalışıyor. Aslında bu dersler bir nevi sahabe dersi. Ondan sonra Efendimiz açıklamaya başlıyor.
Evet.
Rahman ismi cem ediyor. Hepsini topluyor. Rahim ismi ise öz, sadece Müslümana özel. Yani orada gene bak bunu bilim adamları da açıklıyor. Besmele'den Rahman'a toplandı. Rahman'dan sonra Rahim'e geldi. Ne yaptı? İnsanlar günün sonunda toplanacak. Günün sonunda da Müslüman olacaklar yani. Bir tane intizamsız, nizamsız şey yok Müslümanlıkta. İslam dininde bir tane intizamsız şey yok.
Evet abi.
Önce Kur'an'ı öğretti, ondan sonra insanı yarattı mesela. Bak, yani bunlar hepsi çıkacak.
Evet. Hepsinde bir münasebeti var abi.
Evet.
Şimdi bak, Besmele'nin sırlarını okuyoruz. Ee, birinci mana buymuş. Şimdi münasebet kuracağız. Besmele ile bu hadisin ne münasebeti var? Söylenmiyor. Onu biz kuracağız yani. Mesele anlatılıyor. Ee, şimdi birinci mana bu. Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Ne demek?
Kainat ve küreye arızdaki o Rahman'ın evet cilvesi bir tamamıya insana derc edilmiş. İnsan da zıtları cem etmiş. Mesela bazen bir halet yaşıyorsun. Minarenin tepesindesin. Bazen bir bakıyorsun kuyu dibindesin. Bak insan zıtları cem etmiş. Evet. Birinci mana bu. İkinci mana hem işarettir ki Zat-ı Rahman-ı Rahim'in delilleri ve ayneleri olan zihayat ve insan gibi mazharlar o kadar o zat-ı vacib-ül vücuda delaletleri kat'i ve vazı ve zahirdir ki güneşin timsalini ve aksini tutan parlak bir ayna parlaklığına ve delaletin huzuruna işareten o ayne güneştir denildiği vakit insanda sureti Rahman var. Vuzuh delaletine ve kemali münasebetine işareten denilmiş ve denilir. Bak denilmiş. Bunları izahat yapacağım. Eskiden e, denilmiş ve denilir. Üstad Hazretleri söylüyor. Denilir. Ve ehli vahdetil vücudun mutedil kısmı la mevcude illa hu bu sırra binaen bu delaletin vuzuhuna ve münasebetin kemaline bu münasebetin kemaline bir ünvan olarak demişler. Bak konu bitti. Peki Besmele ile ne münasebet var İbrahim söylemedi. Biz kuracağız şimdi bu anlattıklarından Besmele ile münasebet kuracağız. Bu hadisin Besmele ile ne münasebeti var? Bismillahirrahmanirrahim'in beşinci sırrı buymuş yani. Ve Risale-i Nur'un dört tane meslek esası var. Bir tanesi tefekkür. Recep abi onu işletmek gerekiyor. Şimdi bak Allah insanı Rahman suretinde yarattı. İkinci mana neymiş? Diyor ki Zat-ı Rahman-ı Rahim'in delilleri ve ayneleri olan zihayat ve insan gibi mazharlar, evet bak ayne diyor. O kadar zat-ı vacib-ül vücuda delaletleri kat'i, vazı ve zahirdir ki bak. Abi ayna misali veriyor bak. Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Ayna misali veriyor. Besmele'nin beşinci sırrı aynadarlık. Bu hadis o sırrı izahat yapıyormuş. Besmele de aslında bu hadisin bir izahı, bir tane diyorum bak. Binler tane mana var. Elimde şimdi ayna var. Bu aynayı güneşe çevirdim. Ya o kadar mükemmel gözüküyor ki. Ya bu ayna mı güneş mi? Evet. Cümleyi bir daha okuyorum. Güneşin timsalini ve aksini tutan parlak bir ayna parlaklığına ve delaletin huzuruna işareten o ayna güneştir denildiği vakit. Yani bu ayna güneşi o kadar mükemmel gösteriyor ki, ya böyle bakıyorum ben, o mükemmel şaşırıyorum ya, yukarıdaki güneş nasıl aşağı iner? Neden söylüyorum bunu? Buradaki göz, aynanın göstermesinin mükemmelliğine binaen. Evet.
Ne aynı ne gayrı.
Geliyorum. O ayna güneştir denildiği vakit, evet, İnsanda sureti Rahman var. Vuzuhu delaletine ve kemal-i münasebetine işareten denilmiş mi denilir? Peki şimdi bu aynayı bıraktım. Ayna kimmiş? Burada söyledi. Zihayat ve insan gibi aynalar. Şimdi insan dediğimiz ayna o kadar mükemmel Rahman'ı gösteriyor ki, yani Şems-i Ezeli o kadar mükemmel gösteriyor ki, evet. İnsanda sureti Rahman var. Vuzuhu delaletine ve kemal-i münasebetine işareten, yani bu aynanın, evet, sureti Rahman'ı o kadar mükemmel göstermesinin kemal-i münasebetine işareten denilmiş ve denilir. Peki denilmiş diyor. Bunu diyen kim? Gelen cümlede söylüyor. Ehl-i vahdetül vücudun mutedil kısmı. Yani iki kişi. Muhittin Arabi ile Sadettin Konevi. Bunlar ikisi yani. Diğer sonradan gelenler akılla hareket ettikleri için başta söyledi. Mazlumlar. Fakat bu ikisi aynayı görmemişler İbrahim. Yani mahiyeti insanede Recep abi. Allah'ı o kadar göster görmüş ki yani bu eli görmüyor. Evet, gözü görmüyor artık. Ehli vahdeti vücudun mutedil kısmı. Peki kimi görüyor? Aynadaki mükemmelliği görüyor. Yani sureti Rahman'ı görmüşler. İşte bunların mutedil kısmı la mevcude illa hu, bu sırra binaen, bu delaletin vuzuğuna, yani aynanın mükemmel bir şekilde Rahman'ı göstermesine binaen denilmiş diyor. Peki dedikleri doğru mu? Üstad Hazretleri diyor ki Muhiddin Arabi'nin gördüğü doğrudur ama hakikat değildir. Bak bir daha. Gördüğü doğruymuş ama hakikat değil. Dediği doğru mu? Evet. Doğru ama hakikat değil. Neden? İşte İbrahim söyledi. Ne aynı ne gayrı. Ne ayrıyım ne gayrıyım abi. Bu delaletin huzuruna ve, ve bu münasebetin kemaline bir ünvan olarak demişler. Bak. Şimdi bunun besmeleyle münasebeti ne? Önce bu ikinci mana. Şimdi toparlıyorum ben, çok dağılmayayım. Çok güzel bir yer bak. Şimdi besmeleye bağlayacağım Recep abi. İp var mı sen?
Bağla artık Murat abi.
<laughs> Abi ders o kadar şey ki.
<laughs>
Ha, şimdi bak dur. Şimdi, ha, şimdi iki tane mana verdik.
Sabaha kadar buradayız Murat abi, rahat ol.
Tamam mı? Bir, küre arzdaki ve kainattaki zıtların cem eden ismi Rahman'ın tecellisi. Evet. İnsanda da bir tamamıya varmış. İnsan da zıtları cem etmiş. Bütün cihazatıyla zıtları cem etmiş. Birinci mana bu. İkinci mana da aynadarlık. Yani insan o kadar mükemmel bir şekilde Rahman ismini gösteriyormuş ki hadis varid olmuş. Hadisi kutsi. Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Bu iki tane mana verilmiş. Aynadarlık.
Peki bunun besmeleyle münasebeti ne? Besmeleyle münasebeti, besmeledeki bir mana, evet, aynadarlık. Yani ben en kısa ve kolay yoldan nasıl Allah'a aynadarlık olurum? Aslında bu hadis, evet, Besmele'nin bir tefsiriymiş. Besmele de aslında bu hadisin bir tefsiriymiş. Yani sen Bismillahirrahmanirrahim dediğin zaman, evet, Rahman ve Rahim'e aynadarlık yapabilirsin. Bakın Besmele'de binler sır var ya. Bakın lafız aynı. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane Bismillahirrahmanirrahim var. Bakın lafız aynı. Fakat Bismillahirrahmanirrahim'i ne niyetle söylersen, evet, o söylemiş olduğun niyet ağzından çıkan lafzın ruhu oluyor. Benim cesedim var ama ruhum olmasa ceset bir işe yaramıyor ki. O yüzden Besmele'nin faziletini, evet, bereketini, mübareketini görmek istiyorsak, görmek istiyorsan, evet, Besmele'yi söylerken bir niyetle söylemen gerekiyor. Mesela bak ben şimdi oturdum, Besmele çektim. Yani neyi kastettim ben? Allah'ım ben şimdi ders yapacağım. Burada yazan hakikatlara öyle bir böyle aynadarlık olayım ki dinleyen abiler, kardeşler, kimse yani bundan istifade etsin. O niyetle çektim. Mesela buradakiler istifade ediyorsa demek ki bak benim çekmiş olduğum besmele tesirli bir besmele olmuş yani. Besmele'yi çekerken bak İşaretül İcaz'ın başında söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yani besmele'de ilahi ve zımni bir emir vardır diye. Bir daha söylüyorum. İşaretül İcaz'ın baş tarafında. Besmele'de ilahi ve zımni bir emir var. Ve bu on dördüncü lemanın ikinci makamının baş tarafına alınan ayet, evet, o surenin içerisinde geçen besmele. Yani bana Süleyman'dan mektup geldi. Bismillahirrahmanirrahim olarak innehu min Süleymane, değil mi? İnnehu Bismillahirrahmanirrahim. O ayetin izahı olmuş. Yani burada bir emir var. Besmele'yi çekerken, evet, bir niyetle çekmen gerekiyor. Mesela bak Bediüzzaman Hazretleri e, dağdalar mesela. Beş kişi, altı kişi, hiç hesapta olmayan insanlar gelmiş. Demiş ki ya yiyecek ne var? Bir iki parça bir şey var demişler. Demiş ki getir bakalım, getirmiş. Bismillahirrahmanirrahim'i çekmiş. Kaç kişi yemiş bak o neyse artık ekmekten, çörekten, börekten yani. Peki ne niyetiyle çekti o besmeleyi? Evet. Gelen insanlara da bu azıcık bir şey geçsin. Ve bak diğer mucizelere de dikkat et. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Evet. O besmeledeki bereket var, feyiz var yani. Şimdi biz de aynı dükkanı açarken besmele çekiyorsun ya, ona bir niyet katman lazım.
Sınava gireceksin. Besmele çekerken bir niyet katman gerekiyor. Besmeleyi çekerken o besmelenin bir niyeti olursa o niyet, o çektiğin lafzın ruhu oluyor. Peki bu beşinci sırla bağlıyorum artık. Aynadarlık olmuş. Peki neye aynadarlık? Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismine. Mesela ben sürekli abdestli dolaşıyorum. Kuddüs ismine aynadar oluyorum. Mesela bütün olay ve hadisattan musibet olur, celal cemel olur. Tefekkür ediyorum. Hakim ismine aynadarlık ediyorum. Bak, aynadarlık veçesi bu beşinci sırda nazara verilmiş. Evet. İki tane mana var. Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Bir, küre-i arzda ve kainattaki ismi Rahman. Aynısı insanda var. İkinci mana da neymiş? Aynadarlık sırrı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hafız yok değil mi?
Var var.